Bugünkü hikayemiz Küçük Bayan Düzenli. Çok şirin görünüyor, öyle değil mi? Mavi tokaları, kahverengi saçları, pembe ayakkabıları, pembeli mavili çantasıyla çok da tatlı görünüyor. Hadi bakalım hikayesinde bize neler anlatacak. Küçük Bayan Düzenli çok ama çok düzenli biriydi. Evinde her şeyin yeri belliydi. Bir de kocaman bir çantası vardı. İçinde bin bir türlü şeyle doldurur, sonra her birini düzenli bir şekilde yerine kaldırırdı. Küçük Bayan Düzenli'nin bir de şu kutuları vardı. Küçük, orta boy, büyük, devasa, yuvarlak ve kare kutuları. Her şeyini bu kutuların içine koyar, derleyip toplardı. Küçük Bayan Düzenli'nin evi asla ama asla dağılmazdı. Peki bu kadar derli toplu biri sence de kusursuz değil midir? Hayır, değildir. Pazartesi günü saat 9'da Küçük Bayan Düzenli Bay Bilgin'e telefon etti ve dedi ki, madem bu kadar bilgi dolusun, etrafı derleyip toplarken saç fırçamı nereye koyduğumu da biliyor musun? <laughs> Salı günü saat 10'da Küçük Bayan Düzenli bu sefer Bay Pinti'ye telefon etti ve dedi ki, madem bu kadar parayı çok seviyorsun, etrafı derleyip toplarken cüzdanımı nereye koyduğumu da biliyor musun? <laughs> Ve Bay Güçlü.
Bu ne anne?
Çarşamba günü saat 11'de Küçük Bayan Düzenli Bay Güçlü'ye telefon etti ve dedi ki, madem bu kadar yumurtayı seviyorsun.
Aa, ben yumurta istiyorum.
Evet.
Ben yumurta yiyeceğim.
Tamam. Etrafı derleyip toplarken haşlanmış yumurtalarımı nereye koyduğumu da biliyor musun? Daha sonra
Aa, bu ne? Bu ne?
Perşembe günü saat 12'de Küçük Bayan Düzenli Bay Koca Burun'muş bu.
Anne bu ne? Bu ne?
Bay Koca Burun'u arayarak, madem her şeye burnunu sokuyorsun, etrafı derleyip toplarken servis kaşığımı nereye koyduğumu da biliyor musun? Diye sormuş.
Anne.
Ve Cuma günü Küçük Bayan Düzenli kimseye telefon edemedi. Çünkü etrafı derleyip toplarken telefonu nereye koyduğunu bulamadı. Hemen Küçük Bayan Geveze'nin evine koştu. Dedi ki, madem telefonla konuşmayı bu kadar seviyorsun, etrafı derleyip toplarken telefonumu nereye koyduğumu da biliyor musun? Neyse ki Küçük Bayan Düzenli o hafta kaybettiği her şeyi arkadaşları sayesinde bulabildi. Neredeymiş bakalım. Saç fırçası eldiven kutusunun içinden çıkmış. Cüzdanı ayakkabı kutusunda. Haşlanmış yumurtası tuz kavanozundan çıkmış. Alet çantasındaymış servis kaşığı. Telefonu da neredeymiş biliyor musun? Dikiş kutusunda. Ya. Küçük Bayan Düzenli etrafı derleyip toplamayı hiç unutmazdı. Ama eşyalarını nerelere koyduğunu hatırlayamazdı asla. Elinde değildi, böyleydi işte. Cumartesi günü Küçük Bayan Düzenli'nin doğum günüydü. Küçük Bayan Geveze kocaman kırmızı kurdeleli bir hediye paketiyle çıka geldi. Küçük Bayan Düzenli paketin içinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyordu. Paketin içinde ne mi vardı? Unutkan birine ne hediye ederiz Duru? Unutmasın diye yazması gerekebilir, değil mi? Evet. Bir kalem mi bir defter? Küçük Bayan Düzenli gibi eşyalarını kaybedenler için en uygun hediye. Ve Küçük Bayan Düzenli o kadar mutlu oldu ki neredeyse Bay Mutlu kadar mutluydu. Bütün gün boyunca bütün kutularını tek tek açtı ve içlerine neler koyduğunu defterine tek tek yazdı. Listeyi tamamladığında saat epey geç olmuştu. Uykusu gelmişti. Yatağına gitti. Ne de çok yorulmuştu. <laughs> Yatağı çok şirin değil mi? Pazar sabahı Küçük Bayan Düzenli sıçrayarak uyandı. Kalemim ve defterim diye haykırdı. Etrafı derleyip toplarken kalemini ve defterini nereye koydu acaba?
Tüh ya, yine mi unutmuş bu? <laughs> Küçük Bayan Düzenli pazar günü sabahtan akşama kadar kalemini ve defterini aradı. Tekrar açmak ve kapatmak zorunda kaldı bütün kutularını. Kalemiyle defterini sonunda nerede buldu dersin? Düşün bakalım. En son neredeydi? Hı? Uykuya gitmişti. Yatağın yanındaki komodinin üstünde. Yazıp yazıp oraya koymuş ve sonra unutmuş. Bulduğu için de çok mutlu olmuş. Hoşça kal.